Büyükşehir Belediyesi'ndeysen İl Genel Meclisi'ne oy kullanabilir misin? Hocam devlet tüzel kişiliği içerisinde bir kurum yer alıyorsa bu kurumun kamu tüzel kişiliği yoktur. Tamam. Geri almada ise arkadaşlar burada iptal gibi bu da geçmişe etkilidir. İptal gibi bu da geçmişe yürür. İşlemi tesis edildiği tarihten itibaren geri alınmış olur. Peki hocam bunların görev süresi ne kadardır? Bunların görev süresi 6 yıldır. Süresi biten yeniden seçilebilir mi? Elbette ki seçilebilir.
Burada Cumhurbaşkanı İdari İşler Başkanlığı'nın birimlerinden biridir değildir veya da Cumhurbaşkanı ofislerinden biridir değildir diye soru geldiğinde mutlaka politika kurullarını şıklara koyuyorlar.
Şimdi 3 üye gelin şuraya. Bak bak bak, bu 3 üye nereden geldi arkadaşlar? Yargıtay'dan geldi. Bu bir üye arkadaşlar nereden geldi? Danıştay'dan geldi. Danıştay'dan geldi. Bu 3 üye arkadaşlar YÖK'ten, YÖK'ten ve serbest avukatlardan geldi diyoruz.